Yani bu ayetin hani normal şartlarda bize en fazla etkileyen, zihnimizde en fazla yer eden ki evet hepimizin duymayı arzu ettiğimiz hitaptır o. Değil mi? Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Rabbiki irci ila rabbik radiyeten merdiye ilahir. Yani o hitabı duymak. Yani bütün zaten bu dünya hayatını hakkıyla yaşayıp yaşamadığımız öyküsü. Yani yaşadığımıza deyip değmediğini oradan anlıyoruz aslında. Yani bütün 30 sene yaşayalım, 60 sene yaşayalım, 90 sene yaşayalım, 120 sene yaşayalım fark etmez. Sonunda Rabbimiz tarafından o hitaba muhatap kılınıyor muyuz? Bütün meselemiz bu. İnşallah Allah bize onu nasip eder. Öncesiyle birlikte irtibatlı olarak yani meseleyi gördüğümüzde şunu anlıyoruz. Şimdi nefsi mutmainne olup olmadığımız, yani Rabbimizin bizden, yani nefsimizin evet, Rabbinden razı, bizim şey Rabbinden razı, Rab Teala bizden razı olup olmadığımızı baktığımızda, yani bu dünyadaki yansımalarına onun baktığımızda hakikaten mutmain bir nefsin yapabileceği şeydir bunlar. Zaten nefis mutmain değilse, buradan şunu anlıyoruz. Nefis mutmain değilse o zaman o hep kendine çalışıyor. Hep bu dünyaya çalışıyor, kendine çalışıyor. Sürekli mal yığma derdinde, haram helal demeden hep edinme derdinde, ihtiyaç halinde gördüğü bir miskin, bir fakir yüzünü çevirip gidiyor. Çünkü o yığmak istiyor, vermek istemiyor. Muhtaç, gözetilmesi gereken bir yetim hiç umursamıyor. Sanki bu ölçüler diğer taraftan o nefsi mutmainne. Nefis gerçekten mutmain mi? Yani itminana ermiş mi? İtminana çok malum, bu çok çalışılmış. İslami tefekkür içerisinde çok çalışılmış. Tasavvuf içerisinde ayrıca çalışılmış nefsi mertebeleri falan tanımları içerisinde. Surenin bütünün içerisinde baktığımızda yani bizim yani malla ilgili tutumumuz ve de muhtaç durumdakilerle ilgili tutumumuzu orada itminanın bir ölçüsü olarak görüyoruz. Bu bana çok manidar geldi ve bu sıralama içerisinde de bunlar arasındaki o ayet. Hayırda kullanmayan, geçmiş kavimlerin örneğinde olduğu gibi helak edilen kavimler örnek olarak verilmişti. Allah'ın kendisine verdiği imkanları hayırda kullanmayan, salah için kullanmayan, Yani azgınlık için, haddi aşmak için, zulüm için kullanan ki ben bu arada ufak bir parantez olarak hani söylemek istiyorum. Fahrettin Razi'nin tefsirinde de mesela o tuğyan ve fesat arasındaki ilişkiye şöyle söylüyordu bir cümle olarak. O halde diyor Allah'ın emrinin dışında hareket edip Allah'ın kulları hakkında zulüm ile hükmeden herkes müfsittir diye bir hüküm ve ders çıkarıyordu. Şimdi bu durumdaki insan neticede ne olacak? Kıyametin değil mi? Ve hesap gününün tasviri geliyor ardından. Neticede herkes Rabbine dönecek.
Az önceki
Ama öyle ama böyle dönecek. Ama geri hayatım dedi ya, keşke hayatım için bir şeyler biriktirseydim yapsaydım. Yani şunu öğreniyor, değil mi? Şunu anlıyoruz insan. Hesap günü Rabbinin huzuruna geldiğinde hayat dediğin asıl şey ahiret hayatı. Ahirete götürecek bir şeyin yoksa hayatını işte kaybetti deniyor ya. Hakikaten hayatını kaybetmişsin sen. Bu dünyada yaşadığın değil. Bu dünyadan öbür tarafa bir şey intikal edebildiyse, Rabbinin razı olduğu bir şekilde yaşadıysan şu dünyadaki sayılı günlerini, senin hayatın.
Kıymetli oluyor.